dokuz Ağustos iki bin yirmi beş Cumartesi Hikmet Genç, Akşam Gazetesi. Elin şeyiyle mi iktidara gelecekler? Bu sefer de İngiliz The Economist'e şikayet etmiş Türkiye'yi. Bu sefer de diyoruz çünkü Özel ve Eko her iki koldan batılı dostlarına Türkiye'yi şikayet etmeye devam ediyor. Bu arada yolsuzluktan tutuklu Eko uluslararası medya kuruluşlarına nasıl makale gönderebiliyor? Tutuklunun böyle bir hakkı var mıdır? Hayır yani bilmiyorum da soruyorum. Neyse canım, C H P'nin özetidir bu. Bay Kemal de önüne gelen yabancıya Türkiye'yi şikayet ederdi. Amerika'dan demokrasi falan dilenirdi. Yeni nesil şaibeli C H P yönetiminde değişen bir şey yok. Eko yolsuzluktan tutuklanınca Özgür Özel C N N International'a konuşmuştu. Türkiye'de adalet yok diyerek Türkiye'yi Amerika'ya şikayet etmişti. C H P Amerika'ya görevini hatırlatmıştı. Amerika Türkiye'ye adalet demokrasi getirmeliydi. Dünyaya ve Orta Doğu'ya getirdiği gibi. Sonra B B C'ye konuştu. İngiliz Başbakan Starmer'a seslendi. Nasıl bir gerekçesi var? Bütün Avrupa tepki gösteriyorken Starmer neden suskun? Terk edilmişlik hissediyoruz, dedi. Yolsuzluk, rüşvet, irtikap, ihaleye fesat, sahtecilik vesaireden tutuklu Eko için yeteri kadar tepki göstermeyen İngiliz'e sitem etti C H P. Terk edilmişlik hissediyoruz dedi. İngilizler aralarında nasıl bir dostluk, yakınlık varsa artık. C H P'ye göre Türkiye'ye adalet ve demokrasi ancak Amerika ve İngiltere eliyle gelebiliyorsa demek ki. Hep sorarım, Eloğlu'na Türkiye'yi şikayet edince ne oluyor? C H P ne kazanıyor? Sen kendi halkını ikna edemedikten sonra Eloğlu'nu ikna etsen ne olur? Eko İngiliz The Economist'e yaptığı son şikayette yine demokrasi demiş, erozyona uğradı demiş. E ne yapsın İngiliz? İstanbul'a mı girsin? Valiliğe İngiliz bayrağı mı çeksin? Türkiye'deki mahkemeleri lağv mı etsin? Müttefikler Eko'yu Silivri'den çekip alsınlar mı? Ülkeyi C H P'ye mi teslim etsinler? Elin şeyiyle iktidara mı geleceksiniz? Bir de terörsüz Türkiye sürecini hedef almış Eko. İngiliz'e şikayet etmiş. Sykes-Picot Anlaşması'nın mimarı İngiliz, terörsüz Türkiye ve Orta Doğu barışı için bize destek olacak, öyle mi? Kümesin güvenliğini tilkiyle müzakere etmek gibi bir şey lan bu. C H P'nin dış politika anlayışı Türkiye'yi eloğluna şikayet etmek, Batı'dan demokrasi dilenmek, İngiliz tarafından terk edilmemek ve mandacı olmak. Ve bu C H P Türkiye'nin dış politikasını eleştiriyor. Daha da bir şey demiyorum. Gelsin yorumlar.